Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor'ın 3. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama etrafta köylüler olduğundan nasıl uzakta kalıyor ya? Yorganı da örtmeyelim yorgan. Merhaba köylü. Dur. Sen gel buraya köylü. Tekrar kil mi istiyorsun? Köylü. Takas. Takas, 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 takas. Kapattı beni buraya. Takas, takas, takas. Takas, lütfen takas. İyi tamam. Sen öyle ol. Bu ne ya? Süper gücüm oldu herhalde. Neyse. Sesi tamamen kıstım. Ses duymak istemiyorum. Hem de hiç istemiyorum. Aa, kazmam elimde mi? Kazmam elimde değil. O ne ya? Şişme eleği var. Şişme eleğe bakın. O şişme elek değil tabii ki. Ama ses olmayınca da tadı çıkmıyor bana göre. Şimdi şuradan bir şeyler yapacağım. Nerede sandığım? Şu sandıkta mıydı? Şunu da, şunu da, şunu da alayım. Demir tahta baltayı da alayım. Şu torpakları buraya koyalım. Kızıl taşı da oraya koyayım. Kömür elimde kalsın. Şu kızıl taş meşalesini de koyalım. Artık hazırım. Bu bölümde de galiba en çok maden yapacağım. Ama ne yapayım? Maden olmadan hayatta kalamam ki. Madensiz. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Önce madene giriyoruz. Madende çok fazla demir buluyoruz.
Bakayım. Burada demir görmüştüm. Şurada. Demir burada. Bir tane sanırım bu sadece. Diğeri fazladır belki. İki tane çıkmış sadece. Neyse. Şimdilik bir eve tekrardan gitmem gerekiyor. Meşalemi de almayı unuttum. At var. At için eğer yapabilirim. At benim olacak. At için eğer yaparım ama şimdi yani olan oluyor. Şu demirleri eritmeye koyayım. Demirler erisin. Yakıt girdi. Orada pişsin onlar. Domuz. Domuz ne arıyor orada? Mecburen gireceğim bu madene. Demir gördüm çünkü. Daha aşağı gidiyor mu? Aşağı gitmiyor daha. Daha aşağı gitmeye de gerek yok o zaman. Ama buradan çok fazla demir çıktı. Demir cennetine mi geldim ben? Kaç tane? 8 tane demir. 8 tane demir çıktı ama ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Şimdi şuraları kıralım. Şurayı da kıralım. Hı? Burayı da kıralım. Tamam, artık o madenle işim bitti. Şimdi sıra bu madende. Ama önce bir diğer taraflara gidelim. Oy. Üf. Kazma kırılmak üzere ya. Kazma kırılmak üzere. İdareli kullansam iyi olacak. Sesini tamamen kısayım. Demir alalım. Buradan da 8 tane çıkacak. Kesinlikle.
Tamam. Kaç tane? 14 tane var. Ay, bayağı canım gitmiş. Ah. Burada da demir gördüm. Da bir yerde olsa gerek. 15 tane olduğuna göre. Şimdi şu demiri de alacağım ben. Çok güzel. Güzel güzel. Bayağı demir buldum. Bu demek ki yolumuzun üzerinde çok fazla demir olacak. Çünkü bu bir tane bir demir değil. 22 tane demirimiz var. 22 tane. Daha ileri gidiyor mu bu? Evet, gidiyormuş. Bu yolunu sevdim. Yolumuzun üzerinde altın da olur, elmas da. Şanslı olacağım. Her şey bulunur yolumuzun üzerinde şimdiden. Ama envanterimde yer kalmazsa hiçbir şey alamadan geri dönmek zorunda kalabilirim. Yarasa var. Öldürsem mi? Neyse. Yarasa falan dinlemeyeceğim. Bir tane demir. Olsun. Bir tane de güzel. Oraya geldiğim yön. Aa, toprak var. Toprakta ne çıkacak acaba? O toprak ne gizemle kaplıdır şimdi. Çok güzel bir yere geldim anlaşılan. Çok derindeyim. 43. katmandayım. 44'teyim şimdi. Bir blok, bir blok, bir bloktur demek istiyor bu. Bir blok indiğim zaman bir katman inmiş oluyorum. Ama bu benim son meşalemdi. Şimdi ben nereden çıkacağım? Hadi onu geçtim. Elmas nereden bulacağım?
Meşalemi almak için biraz yol gideceğim. O meşaleyi alıp geri geleceğim.
Abi.
Dur. Bir durdurayım. Tamam. Burada bir şey yokmuş arkadaşlar. Ben eve geri döneceğim. Eve gidip biraz daha meşale yaparım belki. Çünkü bayağı meşale kullandım. Çok fazla meşale kullandım hatta. Bir tane bile değil bu. Bir taneye üç taneye benzemiyor ki bu. Keşke yolumuzun üstünde farklı madenler de olsaydı. Baksanıza. Hemen çıktık bile. Hemen çıkıyorum. Orada da mı meşale var? Çıktım bile. Ama gündüz yapayım bir. Şimdi şunları kıralım. Şuradan çıktım. Ya boş ver, kil çek. Zaten bir işe yapamayacağım. Kil. Direkt eve ışınlandım. Vay be. Ama tahtaya bayağı ihtiyacım var. Çok tahtaya ihtiyacım var. Çok. Uf. Tamam. Eriyor bu. Ne? Eriyor mu bunlar? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Taş. Taşım var. Taşım var, taşım var, taşım. Niye taşa seviniyorsam artık. Kömürü çok fazla harcamayacağım. Sen orada kızara dur. Ben ne yapabilirim ki şimdi? Biraz ağaç kırmaya gideyim. Ne de olsa bugün işimiz iş. Değil mi? Baksanıza. Oduna bayağı ihtiyacım var. Şimdi demirim de çok. Demirden zırh yaparım ben. Oo.
Yaprak kırmamalıyım. Tamam. Şunu da kırayım da bir şey yok. Şunları da kıralım. Tamam. Çok güzel ağacımız. 15 tane toplamışım. Ama yeterli olmadı bu. Bunu da alalım. Meşale yapacağız. Bu odunu da aldım. Tamam. Odun ihtiyacımı gidereceğim. Bu ne? Kaç demirim var benim? Bir tane bundan yap. Bir tane taş kesici yapacağım. Kova lazım. Bu neden? Hala da bir şeyler dönüyor burada ama. Bunun için neye ihtiyacım var? Pürüzsüz taş nasıl yapılıyor? Pürüzsüz taş nasıl yapılıyor? Çok merak ettim. Çok. Çoktan da çok. Bir tane senden. Yok. Bu ne? Kapı. Kapı ihtiyacım yok. Belki başka. Bu kumlar nasıl yapılıyor? Bunlar beton tozu ama bunlar. Öyle mi? Yaparım ki ben çok kolay. 8 tanesi olmuş bile. Tamam. Kendi zırhımı tamamlayacağım bir. Zırhımı tamamlamak istiyorum. Şimdi şunları da bir yerine koyacağım. Şunları yerine koyayım. Bu burada çok şık duracak. Şunun taşını alayım. Ya da almayayım. Çakıl koyayım oraya. Şimdi yukarı çıkalım. Yukarıda dursun bu. Sen buradaki özel yerinde dur. Sen de özel yerde dur. Heh. Şimdi bundan istediğimi yaparım taşla. Bakın sadece bir tanesini harcadım. Bir merdivenim oldu. Çok iyi. Çok iyi bir düzenek bu. Şimdi bunu bu değil. Bir tane bot.
5 taneye mi ihtiyacım var? 6 tane oldu. Demek ki tamamlanıyor. Şunu da yiyince tam bir tane olacağım. Tamam. Şimdi demir zırhım da elimde. Ama daha yapmam gereken çok şey var. Çok çok çok. Çoktan da çok. Ben şimdi durduruyorum. Tüm demirler pişince haber vereceğim. Evet arkadaşlar. Tüm hepsini bitirdim. Şimdi kömürlerimi de alayım. Çok az kömürüm kalmış. Wow. Şaşırdım. Şimdi bir fırınımız eksikti onu yapmak için. Neyse. Bir şey yapacağım. Yok. Yapmayacağım onu ben. Bir tane yapacağım bundan. Bir tane makas yapacağım. Şu çakıl taşı nerede? Ha, buradaymış çakıl taşı. Hı. Kıracağım, kıracağım, kıracağım. İçinden çakmak taşı çıkacak. Evet, çakmak yapacağım. Çakmak yapabilirim artık. Tamamdır. Çakmağım da hazır. Oh. Tamam. Çakmağımı sandığa koyayım. Bu sandık da dolmak üzere. Bu demirimi, kılıcım dursun, makası, şunu bunu koyayım. Bu demirlerle lav falan alırım. Obsidyen yaratırım kendime. İyi. Neyse. Şimdi de videoyu bitirmekte kaldı sıra. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim. Bitirmek zorundayım. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay.